Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün çok önemli bir mineralden konuşmaya gayret edeceğiz. Çinko. Aslında çok önemli ama çok çok bilinmiyor ve konuşulmuyor. Aslında hayati derecede önemli bir mineral. Çünkü uzun süreli depolanamıyor ve dışarıdan alınması lazım. Dışarıdan alınması noktasında da en güzel ürünler doğal gıdalar. Çinko nerede karşımıza çıkıyor? Özellikle hamilelikte, emzirme dönemlerinde, bebeklik ve çocukluk çağında, kronik hastalıkları olanlarda ve ileri yaşlarda çinko biraz daha ön plana çıkıyor. Neden? Çünkü çinko çok önemli bir yapı taşı. Diğer taraftan bazı hastalıklarda çinko eksikliğine neden olabiliyor. Uzun süreli yoğun yapılan sporlarda da çinko eksikliği olabiliyor. Bir de sigara, alkol gibi zarar alışkanlıklarda da çinko eksikliği görülebiliyor. Peki çinko eksikliği özellikle bize ilk aşamada nasıl gelir? İştah kaybıyla gelir. Nedeni belli olmayan kilo kayıpları ile gelir. Tat ve koku duyusunda azalma ile gelir. Özellikle vücutta iyileşmeyen açık yaralarla, çok yoğun gelen sivilcelerle, testosteron miktarının azalmasına bağlı olarak cinsel isteksizlikle, sık enfeksiyonlar, enfeksiyonlara meyilli yani immün sistemin zayıflaması ile gelir. O sebepten dolayı da çocuklarda iştah kaybında, gelişme geriliğinde muhakkak çinko gözden geçirilmelidir. Tabii kanda seviyesi ölçülür. Diğer taraftan muayene ve kandaki seviyeyle beraber tam tanısı konulabilir. Bunu neden söylüyorsunuz Mehmet Hocam? Çinko seviyesine baktırmadan ve muayene edilmeden ezbere çinko kullanımında tavsiye etmiyoruz. Bu noktada doğal olarak dışarıdan alınması gerekir. Peki en önemli çinko kaynakları nelerdir derseniz birinci sırada hayvansal gıdalar var. İkincisi mesela kırmızı et, kümes hayvanları, deniz ürünleri. İkinci sırada süt, yoğurt, peynir. Üçüncü sırada barbunya, nohut, mercimek, yulaf gibi baklagiller. Dördüncü sırada da bizim kültür mantarı dediğimiz, kuşkonmaz dediğimiz önemli gıdalar, kuru yemişler ve yumurtada da çinko var. Peki bunların içinde en fazla olanlar tabii ki kırmızı et, kuru yemişlerden de özellikle tahin ve susam ön plana çıkıyor. Yani hayvansal gıda tüketimi düzenli ve normal olan insanlarda çinko eksikliğini çok fazla görmüyoruz. O zaman tekrar söylüyorum, çinko çok önemli. Özellikle bebek ve çocuklarda gelişme geriliği, özellikle de çocukların zeka, cinsel, saç ve cilt yapıları için anormal derecede önemli bir mineral diyoruz. Gözden geçirilmeli ve bakılması gerçekten bu noktada iyi olur. Şifa olsun, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.